Çumbi sıcak.
Kim kazanacak? Şu.
Evet, yukarı. Bak kafayı koruyun ama kafaya vurmaya çalışın.
Şu.
Bekleme adam önünde. Bekleme, bekleme. Bekleme ha, iki tane kafaya vurdu. Hadi sen de aynısı bak geçen günkü gibi. Haydi bekleme, evet. Bak direkt direkt. Evet, bekleme bekleme, direkt çak. Evet, ha aynen temas etsin. Bak, ama temas ettirmemeye çalışacaksın.
Hocam bu temas.
Ne ne söylüyor?
Tamam tamam, ikiniz de iyi. Güzel. O zaman maç devam ediyoruz.
Kaç
Evet. Evet, sağlı sollu iki ayak. Evet. İki teknik, iki teknik birden. Evet, haydi haydi. O dikkat, evet. Kalıyor, kalk ayağa. Düşmeyeceğiz. Evet, sıcak. Devam, başla başla. Önüne bak, önüne bak, önüne bak. Ha, aferin bak. Blok aldı, blokta kaldı. Bunu istiyoruz. Evet, bak alttan iyi vurdu. Aferin. Güzel. Ha, koru, aferin ha. Eline koruyacaksın kafayı. Kaldırdın mı burada kalır. Ha. Evet. Allah size el vermiş, onu kullanacaksınız. Evet, dönerek de yapabilirsin vuruş. Dönerek vuruş yapabilirsiniz. Bantolyo, buçagi. Evet. Devam, devam, devam. Biraz daha hareketli olun. Biraz daha hareketli ol.
Ona karşılık verirse şu bence çok zevkli tabii.
Biraz daha hareketli. Sağlı sollu. Hareketli ol, hareketli ol.
Şey.
Evet, güzel. Diğer ayağını da kullan Alperen.
Kafasını sürekli de
Heh, evet. Evet, kalk ayağa. Düşme. Yok amcam, sıcak, başla. Başla, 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 başla. Evet, heh. Düşürmeye de çalışabilirsin. Yani işte yoksa iyi vurdun düştü mesela. Ya da yumruk da vurabilirsin. Yumruğu vurdun düştü. Evet. Evet, daha hareketli, daha hareketli.
Arkadaşlar
Evet, daha hareketli. Durma ama durağan değil.
ama çok güzel.
Evet, kalıyor, otur. Güzel.